Osman Bey telefonda tam irtibata geçememiştik. Sonradan içerideki arkadaşlarımızdan not bırakmış. Zuhru ahir namazı hakkında. Zuhru ahir namazı zuhur öğle demektir. Ahir son demektir. Son öğle namazı demektir. Şimdi cuma namazında bazı ihtilaflar olmuştur geçmişte daha çok. Böyle yani cuma namazının bazı şartları vardır. Eğer o şartlar tahakkuk etmezse, yerine gelmezse cuma namazı geçerli olmaz. Dolayısıyla bu konuda iki görüş vardır. Bazıları demişlerdir ki cuma namazı geçerli olmazsa, daha doğrusu İslam alimleri düşünmüşlerdir. Cuma namazının şartları tahakkuk etmezse biz yine cuma namazından sonra ihtiyaten zuhru ahir son öğle namazı diye 4 rekat bir namaz kılalım. Şayet cuma namazımızın şartları geçerli değil de bizim cumamız olmamış ise yine o günün öğle namazını kaçırmamış olalım, vaktinde kılmış olalım diye 4 rekat zuhru ahir yani son öğle namazı adıyla bir namaz kılınmaktadır. Bugün tabii ki cuma namazının şartları yerine gelmektedir. Yine bu konuda iki görüş vardır. Kılana da hoş bakmak lazım, kılmayana da hoşgörüyle bakmak lazım. Biz kılıyoruz yalnız ihtiyaten kılıyoruz. Niye? Şayet namazımız olmuş ise o nafile yerine geçer veyahut da geçmişte kılamadığımız bir farz namazın kazası hükmüne geçer. Ahirette ona sayılma ihtimali var. Dolayısıyla yani fazla namaz kılmaktan bir zarar gelmez. Biz zuhru ahir namazında kılıyoruz ama kılmayanlara da hoşgörüyle bakıyoruz. Çünkü dediğimiz gibi alimler iki görüş atmışlar ortaya. Cuma'nın şartları oluşuyor, bir kısmı da oluşmuyor. O zaman zuhru ahir kılacağız. Diğeri de oluşuyor, kılmaya gerek yok demişler. Dolayısıyla iki görüşe de saygı duymak lazım. Ama biz şahsımız itibariyle zuhru ahiri ihtiyaten kılıyoruz Cuma'dan sonra.